Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle MeedMe adındaki sohbet uygulamasını inceleyeceğiz. Bunu Google Play'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. MeedMe'yi açarak giriş yapıyoruz. Arkadaşlar uygulamayı açtığımız zaman bizden bir adet üyelik almamız gerektiğini söylüyor. İsterseniz Facebook ile de oturum açabilirsiniz. Ben direkt Facebook ile oturum açtım. Mail adresine hiç uğraşmak istemedim. Uygulamayı açınca arkadaşlar böyle bir menüyle karşılaşıyoruz. Tanış bölümü var, sohbet, güncellemeler, ben gibi ve ardından bir tane de plus bölümü var. Tanış bölümünde arkadaşlar diğer üyelerin paylaşmış olduğu demeyeyim de diğer üyelerin profilleri var diyeyim kısacası. Buradan diğer üyelerin resimlerine tıklayarak profillerine gidebiliyoruz. Mesela şuradan herhangi bir üyenin resmine tıklayalım. Evet, gördüğünüz gibi direkt profiline girdik. Buradan mesaj yazabiliyoruz aynı şekilde. Buradan ise paylaştığı resimlere bakabiliyoruz. Bu kısımdan ise hakkında bilgilere erişebiliyoruz. Mesela buradan sadece soru sor var, arkadaş olarak ekle var, aktif olma zamanı, eğilim, popülerlik gibi buradan diğer bilgilerine bakabiliyorsunuz. Aşağı indiğimiz zaman ise buradan ise paylaştığı resimlere bakabiliyor, beğenebiliyor ve ardından yorum da yapabiliyoruz. Geri geliyoruz. Sohbet kısmına gelelim. Buradan ise bize gelen mesajlara bakabiliyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde gelen mesajlara da cevap yazabiliyoruz. Güncellemeler bölümü var. Buraya girdiğimiz zaman bize konum açmamız gerektiğini söylüyor. Şuradan konumumuzu açalım. Şuradan bir kez de geri gelelim. Burada ise arkadaşlar diğer üyelerin paylaşmış olduğu resimlere bakabiliyoruz. Ardından beğenebiliyoruz ve aynı şekilde yorum da yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada ben diye bölüm var. Buraya gelelim şimdi. Bölüme geldiğimiz zaman arkadaşlar bu bölümde ise bildirim, görüntüleme gibi kendimizi bizi ilgilendiren bölümler geliyor yani. Buradan bildirimlerimize bakabiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. İşte fotoğraflarımızı beğenenler falan buraya direkt bildirim olarak geliyor. Görüntülemeler bölümü var. Profilimize bakanlara buradan bakabiliyoruz. İsimlerine falan. Aynı şekilde fotoğraflar için de geçerli. Fotoğrafımıza bakanlara da buradan bakabiliyoruz. Arkadaşlar bölüm var. Bize şu anda kimse ekli değil. Buradan ise eklediğimiz arkadaşlara bakabiliyoruz. Kısmetler bölümü var. Buradan ise kendimize kısmet arayabiliyoruz. Krediler bölümü var. Bu şekilde. Ayarlar bölümü var. Buradan ise ayarlarımızı yapabiliyoruz. İşte gizlilik ve içerik, sohbet gibi ayarları yapabiliyoruz.
İşte gizliye girdiğimiz zaman işte profilimi kimler görüntüleyebilir, güncelleme gönderilerimi kimler görebilir gibisinden birçok ayarı buradan yapabiliyoruz. Sohbet ayarlarımızı da buradan yapabiliyoruz. Aynı şekilde ayarlar bölümüne bir şey göstermeyi unuttum. Aşağı doğru indiğimiz zaman buradan hesabı sil diye diyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hesabınızı da silebilirsiniz. Buradan da çıkışınızı yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, MeedMe'nin genel olarak kullanışı bu şekilde. Bu inceleme videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Aklınıza takılan bir şey olursa videonun altında sorabilirsiniz. Herkese iyi günler.